Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. Bugün size sekizinci sınıf cümle türleri konusunu anlatacağım. Yanımda sekizinci sınıfta olan oğlum da var. Ee, birlikte karşılıklı bu konuyu işlemek istiyorum. Şimdi cümle türleri sorulduğu zaman her şeyden önce bizi ilgilendiren başlıklar ne? Bunu tablo halinde size bir hatırlatayım. Sonrasında hemen konumu işlemeye başlayacağım. Şimdi cümle türlerinde bizim karşımıza çıkabilecek olan başlıklar nelerdir? Öncelikle e, bizim karşımıza anlamına göre cümle çıkabilir. Daha sonra e, yüklemin, yüklemin türüne göre cümle sorulabilir. Daha sonrasında yüklemin yerine göre sorulabilir. Bir de ne vardır? Yapısına göre cümle sorulabilir. Şimdi soru kökünde anlamına göre cümle sorulursa, Göktuğ var mı hatırladığın neler sorulabilir anlamına göre?
Anlamına göre.
Olumlu,
Hı, evet.
olumsuz. Bu ikisi temel maddedir. Yani bu soruyla muhatap olduğumuz zaman olumlu veya olumsuza bakacağız ama aynı zamanda soru kökünde bizden direkt soru cümlesi veya ünlem cümlesi isteyebilirler. Peki yüklemin türüne göre dendiği zaman neye bakıyoruz? Yüklemin altını çiziyoruz.
Fiil ve isim.
Evet, nedir Göktuğ?
Fiil cümlesi ve isim cümlesi.
Evet, güzel. Fiil cümlesi veya isim cümlesi olup olmadığına bakıyoruz. Peki yüklemin yeri sorulursa ne hatırlıyoruz? Var mı hatırladığımız bir şey?
Devrik, kurallı.
Evet, kurallı cümle veya devrik cümle diyoruz. Peki yapısına göre cümle sorulduğu zaman var mı hatırladığımız bir şey?
Bunlar içinde fiilimsi bulunan.
O zaman şöyle sekiz sınıf mantığına göre gidersek tek yüklemli cümle. Tek yüklemli cümle. Daha sonrasında içinde, içinde fiilimsi bulunan veya fiilimsi olan cümle diyebilirim. Sonrasında diğer maddemiz nedir? Birden çok yüklemli cümle ve bir de en son bağlacı olan ya da diğer bir ifadeyle bağlaçlı cümle. Evet, yani yapısına göre cümle bizi biraz normalde zorluyor gibi görünebilir. Bunlar neymiş? Bir sayalım hemen. Ee, tek yüklemli cümle varmış. İçinde fiilimsi olan cümle var. Birden çok yüklemli cümle varmış. Bir de bağlaçlı cümle var diyoruz. Evet, hemen tablomuz oluştuktan sonra bu tabloya uyarak sırayla bu maddeleri bir anlatalım.
Şimdi öncelikle anlamına göre cümle dendiğinde biz neye bakacaktık Göktuğ?
Olumlu ve olumsuz.
Yani temel iki maddemiz burada neydi? Hemen A diyorum. Olumlu. B diyorum. Neymiş? Olumsuz cümle diyoruz. Şimdi olumlu ve olumsuza bakarken e, bir defa biz dil bilgisi açısından değerlendirme yaptığımız için burada referans alacağımız bir takım ifadeler veya ekler var. Bu dört ifadeyi e, buraya yazacağım dört ifadeyi bilmemiz gerekiyor. Bunlar nedir? Mame, sız, siz ekleri ya da yok değil sözcükleri üzerinden ne yapacağız? İşlem yapacağız. Mesela biz günlük hayattaki anlamlara takılarak cümlelere olumlu veya olumsuz demiyoruz. Dememeliyiz. Mesela şimdi biz adam kazada öldü desem, e, Göktuğ sence olumlu bir cümle midir, olumsuz bir cümle midir?
Olumlu bir cümledir.
Çünkü ölme eylemi gerçekleşmiş. Hocam ölüm kötü bir şey değil mi? Neresi olumlu, olumsuz falan tartışmasına girmiyoruz. Biz sadece dil bilgisi açısından yargı gerçekleşmiş mi diye bakıyoruz. Peki adam kazada ölmedi desem?
Olumsuz.
Olumsuz, güzel. Mesela bu e, oda havasız desem?
Havasız, olumsuz.
Olumsuz. Peki bu adam havalı desem?
Olumlu.
Olumlu. Yani adamın havalı olması günlük anlam e, hayatımızdaki anlamına göre değil, yargının gerçekleşmesi veya bir şeyin var olup olmadığına bakılarak değerlendirilecek. Burada biz e, cümleleri çözerken bu anlamda e, özellikle şu tip örneklere dikkat etmeliyiz. Mesela e, ders, ders çalışmıyor değil dediğimde Göktuğ cümle geriden bakıldığı zaman, yani görüntü itibariyle, ki biz buna biçimce diyoruz. Biçimce nasıl bir cümle?
Olumsuz bir cümle.
Çünkü içinde mame var, daralan değil var. Biçimce eksi diyorum ben buna. Yani olumsuz anlayalım bunu. Peki anlamca ne demek? Nasıl bir e, anlam var bunun?
Ders çalışıyor oluyor. Olumlu.
Yani çalışmıyor değil demek aslında anlamca çalışıyor anlamını içine alır. Onu karşılar. O zaman anlamca ne diyorum? Olumlu. Mesela ne annesini, ne annesini, ne babasını aramış. Ne babasını aramış. Bu cümle şöyle görüntü itibariyle nasıl bir cümledir?
Olumlu bir cümledir.
İçinde şu yukarıdaki söz konusu dört ifade geçmiyor. Yani biçimce nedir? Eks, e, pardon, olumlu. Peki anlamca söyle bakalım Göktuğ.
Ne annesini ne babasını aramamış olduğu için olumsuz.
Yani şöyle ne annesini ne babasını aramış cümlesinde aslında hiçbirini aramamış anlamı ortaya çıktı. Yani şöyle yapalım, aramamış anlamı çıktı ama anlamında yine olumsuzluk var. O zaman anlamca ne diyoruz? Eksi, yani olumsuz diyoruz. Peki şöyle bir örnek olsun. İnsan, insan annesini, annesini sevmez mi hiç desek.
Biçimce nasıl bir cümledir?
Olumsuz.
Şöyle cümleyi tarıyorum. Sevmezmiş derken burada bir olumsuzluk ifadesi var değil mi? Ee, biçimce ne diyoruz?
Olumsuz.
Eksi. Ama anlamca ne oluyor?
Artı.
Artı. Neden? Çünkü insan annesini sevmez mi hiç demek. Sever anlamını içinde taşıyor. Hemen ortaya çıkan anlamı bulup bir daha değerlendiriyoruz ve bu sefer ne oldu? Anlamca olumlu. Ben bu cümleyi şöyle değiştirip sorabilirim. İnsan annesini kırar mı hiç desem? Kırar mı hiç? O zaman biçimce ne oluyor?
Biçimce olumlu.
Olumlu. Ama kırar mı hiç demek yani kırmaz anlamını içinde taşıdığı için anlamca ne diyoruz? Olumsuz.
Olumsuz.
Evet, yani bu iki temel madde önemliydi. Anlamına göre cümleden denildiği zaman bu iki maddenin kuralına ne yapacağız? Bakacağız. Peki e, bazen soru kökünde bizim karşımıza e, hangisinde işte soru cümlesi vardır veya ünlem cümlesi vardır diye soru gelebilir. O zaman anlamca diğer maddelerimizi ben buraya ekliyorum. E, neymiş soru cümlesi? Ve bir de ne varmış? Hemen D diyorum. Ünlem cümlesi diyorum. Peki soru cümlesi dendiği zaman e, aslında biz biliyoruz içinde soru anlamı olan cümle soru cümlesidir ama bunlar da kendi içerisinde ayrılıyor. Göktuğ. Nedir mesela? Ne tür soru cümleleri vardır?
Bir gerçekten soru anlamı bildiren sorular. Ee, bir de şey sanırım onaylatmak için sorulan sorular vardı.
Yani biz ona ne diyoruz? Bir gerçek soru cümlesi var. Bir de sözde soru cümlesi var. Eğer gerçek diyorsa aslında burada şöyle yapalım. Cevap isteyen diyoruz. Cevap ister diyoruz. Ama sözde soru cümlesi derse cevap istemez. Çünkü zaten cevabı nerededir? Cevabı içindedir.
Sorudadır.
İçinde. Peki. Mesela ben şöyle bir e, soru soruyorum. E, mesela ne olsun? Bu kitabı, bu kitabı okudun mu diye sorarsam bu gerçek midir, sözde midir?
Gerçek.
Çünkü bunun mutlaka bir cevabı var değil mi? Gerçek diyoruz. Peki şöyle olsun. Böyle, böyle güzel bir kitap, güzel bir kitap okunmaz mı dediğimde, okunmaz mı? Bu sefer sence ne oluyor bu Göktuğ?
Sözde soru.
Çünkü böyle güzel bir kitap okunmaz mı derken aslında okunur, okunmalı anlamını içinde taşıdığı için, cevabı içinde olduğu için ne diyoruz buna? Sözde soru cümlesi diyoruz. Evet, bu arada e, soru işareti olarak e, dikkat edelim. İster gerçek olsun, ister sözde soru cümlesi olsun. Sonuna ne geliyor gördüğünüz gibi soru işareti geliyormuş. Peki ünlem cümlesinde ne vardır?
Bir defa işte genelde işte seslenme ifade eden ama aslında belli diyoruz. Belli duyguları, duyguları yansıtan cümleler diyoruz. Yani bu ne olabilir? İşte e, sevinme, üzülme, acılma, acıma, şaşırma gibi bir şey olur.
Heyecan.
Mesela ben bir çocuk için şöyle desem, ne kadar da, ne kadar da yaramaz bir çocuk, yaramaz bir çocuk dediğimde e, aslında burada ne yapıyorum? Bir çocuğu size şikayet ediyorum. Yani burada bir yakınma duygusu var, değil mi? Ne kadar da yaramaz bir çocuk derken e, burada ne yapıyorum? Yakınıyorum, şikayet ediyorum ve rahatsızım bu olaydan. Bir duyguyu dile getirdim. E, ünlem cümlesi oldu ve sonuna da gördüğünüz gibi ünlem işareti geldi. Peki, birinci maddemizi bitirdik. Anlamına göre cümle direkt sorulduğu zaman neye bakıyoruz?
Olumlu ve olumsuz.
Olumsuz, değil mi? E, orada dört ifademiz var, ona dikkat edeceğiz. Ama onun dışında soru cümlesi veya ünlem cümlesi karşımıza çıkabiliyormuş. Şimdi yüklemin türüne göre cümle dendiği zaman aslında burada şöyle bakmak lazım. Yüklemin türü dendiği zaman işte hocam iki tane madde var. İşte bundan bir tanesi neymiş? Fiil cümlesi olur. Bir tanesi nedir? İsim cümlesi olur. Peki nedir mesela fiil cümlesi Göktuğ?
Oraya video çekmeye gittik.
Yani şöyle tanım olarak bakarsak neye bakacağız burada?
Ha, örnekten e, yüklemi fiil olan cümle.
Evet ama yedinci sınıfta görmüştünüz. Yani bizim bu fiiller ne zaman fiilliğini yapabilir? Çekimlenirse değil mi? O zaman şöyle diyoruz.
Evet.
Yükleminde, yükleminde çekimli ne olması lazım? Eylem olan diyoruz. Burada ise söz konusu durum yok. Yani çekimli eylem olmayan diyoruz. Yani yükleminde çekimli eylem olan varsa fiil, yoksa ne diyormuşuz?
İsim.
İsim cümlesi diyoruz. Şimdi şöyle yapalım hemen. Ee, mesela seni, seni anladım desem nasıl bir cümle?
Anlamak fiil cümlesi.
Yani fiil oldu. Güzel. Peki e, sabah, sabah buradaydı.
İsim cümlesi.
Çünkü burada kısmı ek eylem almış bir isim soylu kelime. Yani isim cümlesi. Peki şöyle cümleye dikkat şimdi Göktuğ. Ee, o da, o da genişti. İsim cümlesi mi fiil cümlesi mi? O da genişti.
İsim cümlesi.
İsim diyorsun. Peki o da genişledi.
Genişlemek fiil, fiil cümlesi.
Yani fiil. Şimdi burada şöyle bir sorun yaşıyor bazı arkadaşlarımız. Ee, işte yükleme isim soylu olan isim cümlesi, fiil soylu olan fiil cümlesi diye. Bu sefer köküne falan giden oluyor. Köküne bakmıyoruz. Son haline bakıyoruz fiillerin. Geniş mek olmaz. Ek eylem almış isim soylu bir kelime ama genişlemek dediğin gibi zaten türemiş, son hali fiil olmuş. Çekimli fiil. Burada önemli bir şey daha soracağım Göktuğ. Dikkat et yalnız. Ee, mesela amacım, amacım sınavı kazanmaktı. Bu cümlenin yüklem türü sence isim midir, fiil midir?
İsimdir.
Neden?
Yani kazanmaktı ek fiil almış gibi duruyor.
Şimdi şöyle bakalım. Bu cümlede fiilimsi
Ha, fiilimsi isim fiil.
bu cümlede fiilimsi var mı diye soracaktım zaten Göktuğ. Şimdi şöyle, aslında burada amacım sınavı kazanmak, yani mayışmak bir isim fiil var değil mi?
Evet.
İsim fiil var. İsim fiilin sonuna ne gelmiş gördüğün gibi? Ek eylem gelmiş. Yani bizim elimizde çekimli eylem yok. Ek eylemle yüklem olmuş bir fiilimsi var. O zaman fiilimsilerin yüklem olduğu cümlelerde aman ha dikkat diyoruz. Burası ne sayılacakmış? İsim cümlesi sayılacak. Bunu cebimize koyalım. Önemliydi. Peki o zaman yüklemin türünü hallettik. Yani isim cümlesi, fiil cümlesi. Fiilimsilere dikkat dedik. Kökü isim olan kelimelere dikkat etmek gerekiyor. Yüklemin yeri, söz dizimi. Benim öğrenciyken Göktuğ en çok sevdiğim buydu. Niye? Çünkü en kolayı bu. Değil mi arkadaşlar? Yani satırın sonuna bakarsınız.
Evet.
E, yüklem genelde Türkçe'de sonda olur. Bazen olmayabiliyormuş. Dolayısıyla biz burayı ikiye ayırıyoruz. E, nedir? Kurallı, diğer bir ifadeyle düz cümle ya da bunun tam tersi, e, pardon buna kuralsız ifadesi kullanılmaz hiçbir zaman. Devrik cümle diyoruz. Yani kurallı cümle, devrik cümle. Kurallı cümlede yüklem nerededir?
Sondadır.
Yüklem sonda. Peki devrik cümlede yüklem nerededir?
Ortada, başta olabilir.
Mesela her öğrenci böyle der Göktuğ. Oysa burada yüklem şöyle, nerede olduğu önemli mi sence?
Sonda değil.
Heh, güzel, yüklem sonda değil de bitir bu iş. Sondaysa kurallı, değilse e, devrik. Yani şöyle, seni seni e, seviyorum dediğimde yüklem nerede?
Sonda.
Sonda, güzel. E peki seviyorum seni diyor bir şarkıda. Seviyorum seni. Yani yüklem sonda değil, devrik. Bunu biliriz. Yani bizim en kolay çözdüğümüz, yaptığımız konulardan bir tanesi bu. Peki Son maddeye geldik. Genelde bizim korktuğumuz maddelerden birisi ama bilmiyorum, yani sekizinci sınıf çok kolaylaştırılmış e, yeni e, müfredata göre. Onun için ben e, tane tane anlatacağım. Kısa bir şekilde bu mevzuyu kapatacağım diye düşünüyorum. Şimdi e, yapısına göre biz dörde ayırmıştık hatırlarsan Göktuğ. Bu sayfada şeyi anlatalım. Yani nedir yapısına göre? Tek yüklemli cümle.
Fiilimsi bulunan cümle.
Bir de ne var? Bir de ne vardı? İçinde fiilimsi olan cümle değil mi?
Evet.
İçinde fiilimsi olan cümle. Olan cümle. Şimdi burada yalnız ee, şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. Aslında ben cümlenin yapısı sorulduğu zaman ilk şeye bakıyorum. Bak dikkat, neymiş? Yapı sorularında ilk yüklem sayısına bak. Tamamdır. Çünkü yüklem sayısı tekse aslında hem tek yüklemli hem de fiilimsili olacak. Birazdan bunu anlatacağım. Yüklem sayısı birden çoksa ya işte içinde neydi o? Ee, bağlaç olan cümle, bağlaçlı cümle ya da birden çok yüklemli cümle gibi isimlendirme var. Yani eski bizim sıralı bağlı diye tabir ettiğimiz işler var. Onu sırası gelince anlatayım. Şimdi biz tek yüklemli cümleye geldiğimiz zaman burayı bekletelim. Ama içinde fiilimsi olan cümle derken adı üstünde ne var? İçinde fiilimsi olan cümle. Şimdi mesele şu. Ee, mesela burada burada yaşamak, burada yaşamak e, insanı veya insana huzur veriyor. Şimdi burada yapacağımız şey şu Göktuğ. Cümleyi tarıyorum. Kaç tane yüklem var?
Bir.
Bir tane. Aslında burada tek yüklem var ama bir de tek yüklemli cümlemiz var değil mi? Burada yüklemi bulduktan sonra cümleyi tarıyorsun. İçinde fiilimsi var mı yok mu?
Yaşamak isim fiil.
Evet, içinde fiilimsi var değil mi? Bu fiilimsi, içinde fiilimsi bulunan cümle oluyor. Ee, şöyle olsun. Sabah, sabah erkenden evden ayrıldım. Bu cümleyi de tarayalım. İçinde kaç yüklem var Göktuğ?
Bir.
Bir. Taradım, içinde fiilimsi var mı?
Hayır.
Yok. O zaman bu tek yüklemli cümle oldu. Hocam burada e, da tek yüklem var. Aynı değil mi? Peki farkı neymiş Göktuğ? İçinde fiilimsi olan.
Fiilimsi var.
Ama bazı yayınlar kendini güncellememiş olabiliyor. Aslında şöyle kodlama yapabiliriz. Tek yüklemlinin adı ne olsun? Basit cümle olsun.
Peki içinde fiilimsi olan cümlenin adı ne olsun?
Birleşik.
Birleşik cümle olsun arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha e, dört başı mamul kodlama yapabiliyoruz. Yani aslında cümlelerin ilk ikisinde basitcümle var. Yüklemi tek ama fiilimsi yok içinde. İkincisinde yüklemi tek ama içinde ne varmış? Fiilimsi varmış. Yani e, bunu anlamış olduk. Ekstra bir şey anlatmak istiyorum Göktuğ. Aslında içinde fiilimsi olan cümle dendiği zaman fiilimsinin olduğu bölüm ne sayılır aynı zamanda? Yan cümle, yan yargı sayılır. Doğru mu? Neymiş? Fiilimsinin, fiilimsinin olduğu bölüm ne sayılıyormuş?
Yan cümle.
Yan cümle sayılırmış. Yan cümle. Zaten cümle ögesi sorularında da zaman zaman bunlar sorulmaz mı? Şimdi burada yapacağım şey şu. Yan cümle olayında. Cümleyi tarıyoruz. Ee, yüklemi bulduk. Fiilimsi de bulduk. Fiilimsinin olduğu bölüm ne sayılacak? Yan cümle sayılacak.
Yan cümle.
Mesela huzur veren ne?
Burada yaşamak.
Burası özne değil mi şimdi normalde? Özne. Peki özne diye bulduğum yerin içinde aynı zamanda ne var? Fiilimsi var. Fiilimsinin kaldığı bölüm ne sayılacak? Yan cümle sayılacak Göktuğ. Neymiş? Fiilimsinin olduğu bölüm yan cümle sayılacak. Mesela ee, ödevini, ödevini bitirince bana haber ver. Bu cümle bir defa birleşik olur mu? İçinde fiilimsi olan cümle olur mu Göktuğ?
Evet, bitirince.
Evet, bitirince. Güzel. Peki yan cümlenin görevi nedir deseler? Haber ver yüklem. İşte haber verecek olan kim?
Sen.
Sen haber ver. Ne zaman haber verecek misin sen?
Ödevini bitirince.
Ödevini bitirince. Şimdi burada burası zarf tümleci ya şimdi.
Evet.
Zarf tümlecinin olduğu bölümde ne var bir de dikkat edersen fiilimsi var. Fiilimsinin olduğu bölüm ne sayılacak? Yan cümle, yan yargı sayılacak. Tamamdır. Bunu niye uzattım burada? Çünkü e, bu cümle ögesi ile birleştirilip bizim karşımıza çıkabilir. Ama düz mantık bakarsak, yapısına göre bakarsak burayı tekrar edelim, bu faslı kapatalım. Tek yüklemli de içinde fiilimsi yok. Ee, aslında fiilim içinde fiilimsi olan cümlede de yüklem sayısı tek ama farkı ne e, tek yüklemliden? İçinde fiilimsi bulunması diyoruz. Ee, ya da biz basit bileşiği ne yaptık zaten? Kodladık. Peki geliyoruz yapısına göre. Yalnız buraya A B demiş miydik Göktuğ? Dememişiz. E, demeyelim bize. Yan yana üç ve dördüncü maddemizi verelim. Bunlardan bir tanesi neymiş? E, pardon. Şöyle yapalım. Silgimiz de var burada. Hemen burayı siliyoruz. Kalemimize getirelim. Heh. E, birden çok birden çok yüklemli neymiş Göktuğ?
Cümle.
Cümle. Sonra bir de ne varmış?
Bağlacı olan.
Bağlacı olan, bağlacı olan Veya neymiş? Bağlaçlı, bağlaçlı cümle. Şimdi burada ilginç bir şey var Göktuğ. Yani aslında başlıklara göre gidersek bir soru işareti oluşacak kafamızda. Niye dersen, şimdi birden çok yüklemli cümle dendiğinde bizim iki tane yüklemimiz oluyor en az. Bu da neyle bağlanacak? Virgül veya noktalı virgülle bağlanacak.
Noktalı virgülle.
Yani iki cümle birbirine neyle bağlanacakmış? Virgül veya noktalı virgülle. Ama buraya geldiğimiz zaman da ilginçtir. Yine iki tane en az yüklem olacak ve birbirine neyle bağlanacak?
Bağlaçla.
Bağlaçlı. E şimdi bir, birisi çıkıp şunu sorabilir. Ya hocam, şimdi siz bir tanesinde birden çok yüklemli cümle diyorsunuz. Ama diğerine ise o da birden çok yüklemli. E bağlaçla bağlanmış. Yani şimdi bir isimlendirmede sorun yok mu? Şöyle kodlayın. Hani nasıl ki biz tek yüklemli cümleye basit demiştik. İçinde fiilimsi olan cümleye birleşik demiştik ya. Birden çok yüklemli cümleye ne diyoruz? Şöyle kodlayın. Sıralı cümle diyoruz Göktuğ. Peki bağlacı olan cümle ise ne diyelim? Bağlı cümle diyelim. Yani aslında yapısına göre cümleyi basit, birleşik, sıralı ve bağlı olarak ayırdık Göktuğ. Şimdi böyle bir kodlamadan sonra işimiz kolaylaştı. Niye dersen şundan dolayı. Mesela derim ki ben Göktuğ, Göktuğ kitabı aldı, kitabı aldı, biraz okudu. Yüklem sayısını söyle bana Göktuğ.
İki yüklem.
Aldı ve okudu.
Okudu.
Yani neyle bağlanmış? Virgülle.
Virgülle.
Doğru mu? Mesela şöyle olsun. Annem eve gitti. Ben e, okula döndüm. Kaç yüklem var burada Göktuğ?
İki. Gitti ve döndüm.
Evet, gitti, döndüm. Neyle bağlanmış? Virgülle bağlanmış.
Virgülle.
Demek ki virgülle bağlanan iki yüklemli cümleler ne sayılacakmış? Birden çok yüklemli cümle veya sıralı cümle. Peki bu tarafa geliyorum. Bir başka örnek hemen. Sinek küçüktür ama, sinek küçüktür ama mide bulandırır. Mide bulandırır. Evet, kaç yüklem var burada?
İki.
İki. Burada da var değil mi?
Evet.
Peki bunun sıralıdan birden çok yüklemden farkı ne Göktuğ?
Bağlaçla bağlandı.
Evet, yani virgül nokta virgülle bağlanmamış, bağlaçla bağlanmış. Ama, fakat, lakin, çünkü e, gibi bağlaçlarımız var ya. Bununla bağlanıyorsa biz buna ne diyoruz? Bağlaçlı, bağlacı olan cümle veya bağlı cümle diyoruz. Burada tek hatırlatmam gereken şey şu kaldı. Zaman zaman testlerde gelecek. Mesela bizim birden çok yüklemli cümlelerimizde veya sıralı diye tabir ettiğimiz cümlelerde öge ortaklığı sorulabiliyor Göktuğ.
Öge ortaklığı. Mesela dönelim örneğimize. Alan kim?
Göktuğ.
Göktuğ. Peki okuyan kim?
Yine Göktuğ.
Yine Göktuğ. Yani burada dikkat edersen Göktuğ öznesi hem buranın hem buranın öznesi oldu değil mi?
Evet.
Peki diğer cümleye bakalım şimdi. Giden kim? Annem özne.
Annem.
Nereye gitmiş annem? Eve, yani dolay tümleç, yer tamlayıcısı.
Eve.
Döndüm yüklem, dönen kim? Ben özne. Nereye dönmüşüm?
Okula.
Okula. Bu da yine dolay tümleç oldu. Peki burada öge ortaklığı var mı?
Burada farklı kelimeler var, yok.
Yok. O zaman e, bu öge ortaklığı olanlara biz ne diyoruz? E, gerçi eski ifade bu. Hani bağımlı, bağımsız falan diyebiliyorduk ama demeyelim. Biz şimdi burada kalalım. Yani öge ortak, ortaklığı var mı yok mu? Bazen öznesi ortak, ne bileyim tümleçleri ortak e, veya değiş şeklinde sorular gelebilir. Fazla kavramlarla bu işi boğmayalım. Konumuzu tamamlayalım ama son bir tekrar soruyorum. Göktuğ, videomu bitireceğim. Şimdi anlamına göre cümlelerde neye bakıyoruz?
Olumlu ve olumsuz.
Güzel. Yüklemin türüne göre derse?
Fiil ve isim cümlelerine.
Güzel. Yüklemin yerine göre derse?
Kurallı ve devrik cümleleri.
Peki şeyi toparlayalım. Yapısına göre deyince?
Ee, tek yüklemli, içinde fiilimsi bulunan, sıralı, e, ya daha doğrusu birden çok yüklemli e, ve bağlı cümle, ya bağlaçlı cümle.
Tamam, ben toparlıyorum son maddeyi. Orası tam karışmasın. Tek yüklemli ama basit dedik.
Evet.
İçinde fiilimsi olan ama bileşik dedik. Ee, iki yüklemli virgül noktalı virgülle bağlanırsa birden çok yüklemli, yani sıralı dedik ona biz. Ee, yine birden çok yüklemi var. Ee, ama bağlaçla bağlanmış değil mi? Buna bağlı cümle, bağlaçlı cümle dedik. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Ee, inşallah e, konu olarak size bir katkımız olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomuza desteğinizi bekliyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.